Şurada görünen metal parça belli oluyor. Yaklaşık on iki gün önce e, iş arkadaşlarımla yemeğe gittim. Yediğimiz yemek de kokoreç. E, <laughs> yemekten sonra boğazımda bir şey takılma hissini hissettim. E, ama e, yani bir şey yuttuğumu hissettim ama çıkartamadım ben onu. E, işte sonra e, geçen hafta, bu hafta salı günü Murat Hoca'ya geldik. E, çeşitli tetkikler istedi. Bugün yapılan tetkikin sonucunda da dilimin altında bir metal parçası olduğunu gördük. E, muhtemelen hissettiğim şey doğruydu. E, sanırım iğne yuttum ben o kokoreçi yerken. İşte şimdi onunla ilgili e, hocam nasıl bir teşhis, tedavi yöntemi uygulayacak ona bakacağız. Ben yemek yerken yutkunurken gene bir şey battığını hissediyordum. E, ilk önce boğaz enfeksiyon, başka bir doktora gitmiştim. Boğaz enfeksiyonu teşhisi koyuldu. Hani onunla çatışan şikayet olabilir, siz öyle hissediyorsunuz gibi den-, denildi bana. Ee, ama yani bugün artık çıktı doğrusu meydana.
Ortaya çıktı ne oldu? Şaşırdınız mı?
Şaşırdım tabii ki de, hiç böyle bir şey başıma geleceğini düşünmezdim. Yani başkalarını da görüyorduk ama hani ya herkesin başına gelebilir sonuçta ama komik bir şey aslında bence.
Evet.
<laughs> Bu tam olarak hani kokoreçin içindeki bir madde miydi yoksa ekmeğin yapıldığı yerde hani unun içinde olan bir maddeyi hamur yaparken farkında olmadan kardılar, ekmeğin içindeki bir, bir şeyi mi yuttum onu bilmediğim için hani herhangi bir şikayette bulunmam muhtemelen.
Aslında dil hareketiyle e, hastanın ağrı tariflediği durumlarda e, bizim e, ayırıcı tanı için aklımıza gelen ilk şey dil tümörleri, ağız tabanı tümörleri. E, biz hasta bize başvurduğunda ve e, antibiyotikle geçmeyen e, ağız tabanında kulağına vuran bir ağrı şikayeti tariflediğinde bizim ilk aklımıza e, dil kökünde bir tümöral kitle olmasın diye düşündük. E, nitekim yaptığımız e, görüntüleme incelemelerinde orada bir iğne parçası durduğunu gördük. Aslında bu bizim e, sıklıkla e, başımıza gelen, e, bu yakınmayla başvuran çok sayıda hastanın olduğu bir durum. E, daha ziyade e, başörtülerini, tülbentlerini takarken hastaların ağızda tuttukları iğneyi yutmaları sonucu dil kökünde, dilde e, dışarıya çıkartılamayan e, iğne bulunması çok sık rastladığımız bir durum. O yüzden Ee, biz bu hastadaki mevcut duruma şaşırmadık. Ee, ancak olayın bir yemek esnasında gerçekleşmiş olması çok şaşırtıcı. Ee, İnşallah şifa ile e, taburcu edeceğiz hastamızı.
İnşallah.
Ee, dilin tamamı kastan oluşan bir yapı. Ee, ve dil e, çok büyük bir organ aslına bakarsanız. Sadece dışarıya çıkardığınızda gördüğünüz kısmı dilin ön bir bölü üç kısmı. Bunun arkaya doğru ve aşağıya doğru, yutak bölgesine doğru uzanan ve giderek kalınlaşan çok daha büyük bir parçası var. Ve bu parçanın tamamı kas dokusundan oluşuyor. Kas dokusu lif lif, birbirine çok yakın liflerden oluşan ve içi bol kan damarından oluşan, e, cerrahisi de bir hayli problemli olan bir doku. Bu dokunun içine batan herhangi bir iğne, metal parçası hızlı bir şekilde dil kasları tarafından dil köküne doğru çekilebiliyor ve dışarıda bir ucu kalmıyor. Ben tam olarak ne sormak istediğinizi anladım. Hani dışarıda bir ucu kalması gerekmiyor muydu diyorsunuz.
Ya da battığı anda acı hissetmesi gerekmiyor muydu?
Evet, zaten battığı anda çok yanmış hastanın canı ama kısa bir süre içinde hemen dil hareketiyle, yani oradaki o geniş kas dokusunun ivmeli hareketiyle dil onu içine doğru çekiyor. Ee, ve dilin içerisinde işte dışarıdan bizim elimize gelmeyen ancak filmde görebildiğimiz bir iğne parçasıyla neticelenmiş durumda konu. Biz e, ilk başta lokal anestezi altında çıkarmaya çalışacağız her zaman olduğu gibi. Buradaki en önemli prensip hastaya zarar verme prensibi. Eğer biz lokal anesteziyle parçayı bulamazsak ya da çıkartamazsak skopi dediğimiz metal parçayı takip eden ama hastanın o sırada anestezi altında olduğu bir cihaz yardımıyla iğneyi bulup mümkün olan en ufak kesiyi yaparak diline bu parçayı çıkarmamız gerekiyor. Zira dil çok kanlanan bir organ, takdir edersiniz ki çok hareketli, kas yapısından oluşan. O yüzden nazik davranmak lazım.